Ya biz neredeyiz ya böyle? Oha, bir dakika, ben niye kıramıyorum? Şurada bir şey vardı. Ne var? One block. Ne? Bu ne? Yazan anamas orijinal. Oku. Aa, geç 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 geç. Ben hiçbir şey anlamam. Geri koyabiliyoruz mu? Oğlum bu bitmiyor ki. Bunun bu one block'muş. Ya burada bu ne? Bu end portalı. Ee, bir dakika. Ben neredeyim? Ben buraya nasıl, neden geldim ben buraya? Aa, anladım. Bu one block skyblock. Ya domuzcuk ama düşmüyor ya. Ben o domuzu üretirdim böyle mamalar. Mamalar falan. Acaba içine girebilir miyim? Deneyeyim. Oh, giremedim. Ama kötü oldu içine girmek. Şöyle. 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 Şurayı da şunu koyarsak bitti. Tamamdır. Şimdi bir eşyalı malzemelerimizi yapalım.